Trakya Üniversitesi ile İŞKUR arasında öğrencilerin istihdamı konusunda önemli bir anlaşmaya imza atıldı. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler'le Edirne İŞKUR İl Müdürü Şengül Çildam tarafından imzalanan protokolle İşgücü Uyum Programı uygulanacak. Program kapsamında 1213 öğrenciye istihdam sağlanacak. Programın uygulanabileceği durumlar: akademik ve idari faaliyetlerin desteklenmesi, toplumsal hizmet ve işbirliği faaliyetlerinin desteklenmesi, kampüs faaliyetlerinin desteklenmesi, girişimcilik ekosistemi faaliyetlerinin desteklenmesi, öğrenci gelişim ve uyum faaliyetlerinin desteklenmesi, dijital dönüşüm ve inovasyon faaliyetlerinin desteklenmesi, sosyal ve kültürel faaliyetlerinin desteklenmesi, sürdürülebilir kampüs faaliyetlerinin desteklenmesi. Program Edirne Merkez, Havsa, Uzunköprü, Keşan ve İpsala'da uygulanacak. Günlük 7,5 saat olan program haftada 3 güne kadar uygulanabilecek. Program kapsamında katılımcılara ödenecek tutarlar şu şekilde. Haftalık bir gün, ayda 4 gün katılım sağlayanlara 4332 lira, haftalık 2 gün, ayda 8 gün katılım sağlayanlara 8664 lira, haftalık 3 gün, ayda 12 gün katılım sağlayanlara 12.996 lira. Katılım şartları ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, Trakya Üniversitesi'nin örgün öğretim öğrencisi olmak, başvuru itibarıyla sigortalı olmamak, başvuru tarihinden geriye dönük bir ay süreyle uzun vadeli sigortalı olarak bildirilmemek, kuruma kayıtlı olmak, hane geliri en fazla 3 asgari ücrete sahip olmak. Öğrencilerin www.iskur.gov.tr adresinden iş arayan kaydı oluşturmaları, ardından 11 ile 15 Şubat 2025 tarihleri arasında esube.iskur.gov.tr adresinden veya Alo 170'i arayarak ya da şahsen İŞKUR İl Müdürlüğü'ne giderek program başvurularını yapmaları gerekiyor. Sonuçlar 20 Şubat 2025 tarihinde noter huzurunda yapılacak kura sonucuyla belirlenecek.